Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ferdifon'dan Seçmeler serisini tanıtacağım. Kasetlerimize hep beraber bakalım. İlk olarak Ferdifon'dan Seçmeler 1 albümümüz. Şöyle. Kağıt baskı, özel seri, ilk serilerden diye biliyorum. Bandrolü farklı. Şöyle. İçindeki parçalar Ferdi Tayfur, Tiryaki, Hüseyin Altın var. Gönül Şenay, Fikret Aslan, Ahmet Selçuk İlkan, Gönül Şenay, Ferdi Tayfur gibi sanatçılar var. Şöyle yakından bakabilirsiniz. Bir diğerine bakalım. 2. Ferdifon'dan Seçmeler 2. Kasetimiz böyle bir cam baskı. Bunun içinde de hemen hemen Ferdi Tayfur'un Gitmeyin Yıllar şarkısı var. Kolay Değil parçası var. Hüseyin Altın, Ahmet Selçuk İlkan. Bu tür sanatçılarımız var. Bir diğerine bakalım. Ferdifon'dan Seçmeler 3 albümü. Kasetimiz böyle. Cam baskı. Bunun içinde de Ferdi Tayfur'un Emanet gibi şarkısı. Ben Kötüysem Kader Kötü Değil Mi şarkısı. Birini Arıyorum şarkısı. Yaktı Güzel şarkısı var. Bayram Şenpınar, Hüseyin Altın, Necla Nazır, Ümit Besen, karışık şarkılar var.
Şöyle. Bir diğerine bakalım. Ferdifon'dan seçmeler 4. Bunda da Ferdi Tayfur'un efsane şarkılarından Her Şeyi Bitirdik şarkısı. Ahmet Selçuk İlkan, Necla Nazır, Selami Şahin, Meral Çelik gibi şarkıcılar var. Ferdi Tayfur'un Şu Başıma Gelene Bak parçası var. Bir diğeri Ferdifon'dan seçmeler 5. Kasetimiz çok güzel. Kemik baskı. Bunda da Ferdi Tayfur'un Oldu Mu şarkısı. Hüseyin Altın İki Yabancıyız. Ahmet Selçuk İlkan, Tüdanya var. Metin Kaya. Şöyle. Evet arkadaşlar, kasetlerimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.